Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir fifamobile videosunda karşınızdayım. Bugün FIFA'ya yeni şeyler geldi. İşte avantaj puanları güncellendi. Bir dünya bir şeyler oldu ve pazarda da inanılmaz ucuzluklar vesaire bir dünya şey var. Arkadaşlar öncelikle hemen bir kadromuza bakalım. Kadromuzda bir iki tane böyle değişiklik var. Şöyle birinci değişikliğimiz Bender. Arkadaşlar Bender yorumlamak gerekirse ben stoper kartını aldım. Stoper kartı bence çok daha iyi sağ bek kartından. Hemen şöyle verilerini de açalım. Gördüğünüz gibi 98 hız ideal bir hız, güzel bir hız. 124 defans, 110 fizik. Bu defans özelliği çok üstün bir adam. 134 markajı var. 114 güç, 122, 123 top kesme. İnanılmaz bir adam. Hem de ikonun şeyi gibi böyle bir iki kimya bağlama veriyor. O güzel. Şu kimya şeyine baktığımızda da 6 6 8 Beckham'da da kimya aldım zaten. 20 puan yapabildim bu adamın burada. Onun dışında Davis'imiz var arkadaşlar. Davis de açıkçası oyuna İngiltere Ligi'nden bir sol bek gelmediği için mecburiyetten aldım. Hani çok pahalı bir adam değil zaten. 2 milyon civarında bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar Rodri. Rodri'yi niye aldım? Sanson varken Rodri buraya niye geldi? Birincisi kimyam düşmüştü ve buraya da Griezmann gelecek olduğu için kimyalama, hani kimyayı biraz daha yükseltmem lazım dedim. Şunlar hem aynı takımdan ya, aynı takım kimyası da olsun diye hem Rodri'yi aldım. Hem de arkadaşlar 4-3-3 oynadığımız zaman şimdi Beckham biraz daha ofans ağırlıklı bir adam. Yanlış mıyım? De Bruyne zaten tam ofansif orta saha, yani ofansif. Burada da Sanson olunca hani orta sahada top kesici bir adam olmuyor. O işi de Rodri üstlendi burada. 101-99 defans özellikleriyle o da artık kadromuzda. William Martial zaten kadromuzda olan adamlardı ve geldik Griezmann'a. Arkadaşlar Griezmann pazarda çok komik fiyatlara satılıyor. 2,5-3 milyon civarına 99 gen Griezmann'ı görebiliyoruz. Ben buna açıkçası üzüldüm. Yani 99 gen bir oyuncunun bu kadar ucuz olması ve bu kadar kolay ulaşılabilir olması beni biraz üzdü ama neyse. Arkadaşlar ben kullandım. Bir 3-5 maç yaptım. Biraz bence kanat oyuncusu için, yani 99'luk bir kart için Griezmann yavaş. 116 şutu var. Yani inanılmaz iyi, onu söyleyeyim. Yani nereden vurursa vursun giriyor. Onun dışında fiziği çok öyle hani söylenilen gibi değil. Yani 91 fizik değil. Hani daha zayıf bir fiziği var. Martial'le aynı ise bu adamlar ben bilmiyorum yani. Bir de Pickford'umuz var işte. Pickford da idare ediyor. Bence iyi bir kaleci.
Şimdi yıldız biletine gelelim. Yakın bir zamanda arkadaşlar yıldız bileti videosu çekeceğim. Aldığımız zaman. Yıldız biletinde de yeni bir şey getirdiler. Burada işte özel bilet diye 19 TL'ye alınabilecek böyle bir şey getirdiler. Bana kalırsa arkadaşlar, yani ben dürüst konuşmak gerekirse buna 19 TL verilmez. Bence vermeyin yani, yazık. Çünkü bir vasfı yok. Hani öyle çok bir özelliği yok. Buna 90 lira verin daha iyi yani. 3 tane usta oyuncu, bir dünya derece. İşte hani zaten kendi parasını çıkarıyor. Bir kere verdiğiniz zaman iş bitiyor. Burada da fişlerle aylık 330 fiş falan alabiliyorsunuz galiba. Hemen şuraya da bakalım. Arkadaşlar burada açıkçası ben Pogba'ya hayran kaldım yani. Şu özelliklere bakar mısınız? Yani böyle bir şey var mı? Yani uzun pas 140, hani inanılmaz iyi. Onun dışında şu Alexander'ı da beğendim. Şuna bakmadım bak, bunlara hiç bakmadım. Yani yok, bunlar şey değil. Şu iyi bir de 125 hızlı olması aynen. Bu Gonçalo Guedes. Öyle okunuyor herhalde, bilmiyorum. O da iyi. Burada da açıkçası hani şuraya kadar mı geliniyor galiba? Yok, şunu alabiliyoruz bedavaya. 100 gram oyuncu bedava artık. Onun dışında başka ne söyleyeceğim? Şu hemen şuraya girelim. Ve son bomba olarak da bir şey göstereceğim. Bir taktik. Bunu biraz geç vermiş olabilirim. Hatta şunu da gelin açalım beraber. Güzel. Bayağı bir şey verdi yani. Şimdi burada arkadaşlar bunları günlük oynadık ettik. Zaten biliyorsunuz 2 tane 99, 2 tane 95 gen oyuncu alabiliyoruz. Burada arkadaşlar 4 tane açtım. Şunları almak için cevher bastım biraz. Ve şu 3'ü çıktı. Hani bir tane usta oyuncu bile çıkaramadık biz buradan. Mahallede de şöyle. Bu da zaten şeylerden, yani bütün şansımızı biz burada kullandık. 99'luk oyuncu çıkardık ilk paketten. Arkadaşlar buna indik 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 geldik. Burada Bender'i aldık. Stoper Bender. Sonra Lenglet'i aldık. Lenglet ben kaç 2 milyon civarına falan sattım. Sonra da 99'dan Griezmann aldım. Şimdi 95 gen Isco, 99 gen Asensio alacağım ama bana kalırsa ben Asensio'yu kadroma koymak istiyorum ama kimyalayamıyorum maalesef. Olmuyor.
Ona bir şekilde bir kılıf uyduracağız. Bu arada avantajlarda da şöyle bir şey oldu. Ligde maç kazandığınız zaman galiba 350 mi 450 mi öyle bir şey veriyor. Bir sonraki maç kazandığımda da ligimiz maç kazandığı zaman bonusken alacağım. Sonra da max kimyaya basacağım. Artı 12 veriyor, evet. Güzel. Onun dışında 3,5 milyon param var. Bu 3,5 milyonu nasıl kastım hemen söyleyeyim. Bu kadar oyuncu değişti. Bu kadar masraf yaptım. Bu 3,5 milyon nereden geldi? Arkadaşlar buraya 80 gen yazıyoruz. Hatta ben bir dakika 84 gen yapıyorum. Yani öyle yapıyorum. Biraz daha fazla uğraşıyorum ama 80 gen de yapabilirsiniz. Burayı da 90 yapıyoruz. Burada da şöyle program olarak da geliyoruz en yeni bu 4 mevsim bahar tatili şeyine. Buradan da arkadaşlar şu 90.000, pardon 90.000 yazalım. Yazamadık bir türlü. Arkadaşlar bu oyuncular güzel snipe yaptığınız zaman şunu kapayım mesela. Güzel. Bunları böyle şey yaptığınız zaman böyle bu fiyatlara arkadaşlar alabiliyorsunuz. İyi denk geldi bu arada. Başka var mı? Şu daha ucuz yok mu ya? Bakın bunlar bu fiyatlara gidiyor. Hani 51 bin, 18 bin, yani şaka gibi geliyor insan ama bunlar gidiyor bu fiyatlara. Arkadaşlar 86'lık daha çok böyle hani en yüksek reytingi almaya çalışın. Biz kaç aldık? 70 küsur aldık. Şuradan hemen gelelim. Ben ucuzdan koyacağım çabuk bitsin diye. Şöyle. Şu ikisini direkt koyuyorum. Yani direkt satılacağına eminim. O yüzden zaten direkt iki tane topladım oradan. Bunları da 150 bin liradan koyduklarım ama 150 bin liradan gitmiyor o adamlar. Onu da söyleyeyim. Çok ince bir çizgileri var. Ben de bunları aşağı yukarı 50 bin civarı falan toplamışım galiba. Bunları da koyalım. 99 bine bunlar bence satılacaktır. Çünkü çok fazla sattık zaten. Dün akşam olsun, sabah olsun bir dünya sattık. Bu arada ben sezonları oynamıyorum. Soranlar olur. Gullit'ini almayacak mısın filan. Oynamıyorum. Almayacağım büyük ihtimal. Öyle duruyor. Bir de bir şey daha söyleyeceğim hatırlatma anlamında. Arkadaşlar şu hani fişleriniz var ya, şu puanlarınız. Bunları arkadaşlar biriktirin, tamam mı? Bunu 100 yaptın değil mi? Açma. Bir hafta bekle. Saat 22.00 olduğu anda oyuna gir, hemen bu paketi aç. Ne çıkarsa çıksın. Yani şundan mesela kim şu Berardi mi çıktı? Atıyorum orada yazacak 3 milyon. Koy 400 bine. Hemen aldı da 450 bin yap. Tık 400 bin hesabında. Anladın? Böyle şeyler yaparsanız da bu oyunda güzelce coinsler kasarsınız.
Ben hatta şu anda yapmışım. Bunları harcamışım. Kasmayı bekliyorum hani. Dolmasını bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Belli bir süre video atmadım. Yarın akşam gibi yeni videomuz gelecek. Bir oyuncunun rebuild'ini yapacağız. Oyuncu şu anda Fenerbahçe'de oynuyor. Fenerbahçe'ye geldi. İyi bir oyuncu. Daha detay vermeyeceğim. Sürpriz olsun. Hepinize iyi günler diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.